Selam dostlar, ben LamonGa. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Dostlar, bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, 3 ay gibi uzun bir süre sonra tekrardan yeni bir video ile karşınızda olmak gerçekten güzel bir şey. Arkadaşlar, tekrardan YouTube'a başlamayı düşünüyorum ve bu arada arkadaşlar güzel bir Discord sunucusu açtık. <clears throat> Sunucumuzun yetkileri, emojileri, işte ses kanalları vesaire tamdır. Aşağı linke açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gelebilirsiniz. Güzel topluluk sunucusu yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Oyun da oynayabiliriz. Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Arkadaşlar, Epic Games biliyorsunuz ki yılbaşına özel şöyle gördüğünüz gibi her gün saat 8'de bir oyun veriyor. Bugünün oyunu Saints Row oldu arkadaşlar. Uzun bir süre sonra gerçekten güzel bir oyun verdi. Yani arkadaşlar size verdiği oyunları göstereyim. Bu şekilde Saints Row verdi. Snakebird, Cat Quest, Cursed Golf. Yani arkadaşlar biraz saçma sapan oyunlar denilebilir. Çünkü mesela Human Resource Machine, Otherworld, Ghostwire idare eder bir oyun. Yani bu şekilde bir ton oyun verdi. Arkadaşlar şimdi ilk verdiği oyun şeydi. Destiny 2 Legacy Collection'du. O DLC'ydi aslında. Ondan sonra DNF Duel verdi. <clears throat> Arkadaşlar bugünün konusu biliyorsunuz ki bu 17 tane toplam oyun alacağız biz yılbaşına kadar. Şimdi arkadaşlar bugünün konusuna gelirsek bazı söylemler çıktı. Epic Games'in vereceği oyunlar sızdırıldı diye. Arkadaşlar Epic Games'in vereceği oyunların sızdırıldığı konusunda böyle bir teori var. Ben de bu teoriyi size bugün anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Epic Games, yani çoğunuz diyorsunuz Red Dead Redemption versin. Yani gerçekten güzel bir oyun. Ama yani ben vereceğini çok da düşünmüyorum. Zaten sızdırılan listede GTA tarzı oyunlar yok. GTA, Red Dead Redemption 2, Cyberpunk tarzı oyunlar yok. Yani hafif bir tık daha düşük bütçeli oyunlar diyebilirim size. Ben de daha demin arkadaşlar Cyberpunk aldım. Şöyle gördüğünüz gibi 78 sayfa oyun ve DLC indirimde. Yani bence arkadaşlar oyun alacaksanız kesinlikle almanızı öneririm. Yani indirimler 10 Ocak'a kadar sürecek. Her oyunu alırsınız bence. Yani videonun şimdi size listeyi göstermeden önce biraz başka şeylerden bahsetmek istiyorum. Yani arkadaşlar Red Dead Redemption 2 ben Steam'den 400 lira civarına almıştım. Burada 380 lira. Bir de üstüne üstlük %33'lük indirim kuponu var. Ve arkadaşlar bu kuponu çoğunuz bilmiyor. Hani bir seferlik mi yoksa çok seferlik mi? Ben 4-5 kere oyun aldım ve her seferinde yeniden kupon veriyor arkadaşlar. Yani kupon sınırsız. İstediğiniz kadar oyun alabilirsiniz. Yine de kuponunuz bitmiyor. Şimdi bir de arkadaşlar oyun aldığınızda %10 size onun ücretini geri veriyor. Steam cüzdanınıza. Pardon, Steam dedim, bak aklım karıştı.
Şurada gördüğünüz gibi %10 geri kazan diye bir etkinlik var. Arkadaşlar bunlar 10 Ocak'tan sonra 14 gün içerisinde büyük ihtimal 10 Ocak'tan sonra bakiyelerinize yatacak. Bana toplam 60 lira gelecek var arkadaşlar. Yani çok da bir acelesi yok aslında. Gördüğünüz gibi Cyberpunk aldım bugün. İsterseniz FIFA 24 öneririm arkadaşlar. Ben de 23 olduğu için almayı çok düşünmüyorum. GTA 5 kesinlikle alın. Ondan sonra arkadaşlar zaten çoğu oyun indirimde. Siz bilirsiniz yani. Size şöyle istek listeme bir gezdireyim. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit oyunlar var. Skyrim var. Ondan sonra World Rally Championship, bak söyleyemedim ya. Championship var. Biraz arkadaşlar uzun süre video çekmeyince gerçekten biraz karışık oluyor. It Takes Two var. Gayet güzel oyunlar. Formula 1, bunu almayı düşünüyorum. Ondan sonra God of War arkadaşlar. Bu tarz bir sürü oyun indirimde. Yani bence fırsat bu fırsat, alacağınız oyunları alın. Şimdi arkadaşlar daha da uzatmadan size videomuzun konusuna gelelim. Dediğim gibi burada her gün ücretsiz bir oyun alıyorsunuz arkadaşlar. 17 tane oyun alacağız. Ve bu oyunlar sızdırıldı diye söylentiler çıktı ve bu liste yani şu an bende. Şimdi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunlar bu şekilde. DNF Duel'i zaten şuraya kadar aldık. Arkadaşlar 29'unda 29 Aralık'ta yayınlamış ve 30'unda Saints Row'un verileceğini söylemiş. <clears throat> Ve bu tuttu. Bugünkü oyun arkadaşlar Ghostrunner olması bekleniyor. Ondan sonra Escape Academy, 20 Minutes Till Dawn. Bu şekilde oyunlar var ve en son verilecek oyun da Marvel'ın Guardians of Galaxy oyunu. Bakalım bir arkadaşlar. Marvel's. Dur bir dakika, nasıldı ya? Bakalım bir. Guardians. Arkadaşlar büyük ihtimal bu şu an satışta olmayan bir oyun. Zaten ha pardon, satışta. Kusura bakmayın. Şurada evet bu oyun arkadaşlar. En son verileceği düşünülen oyun bu. Hani yani ben de öyle bir şey bekliyorum. En son günde efsane bir oyun vermesini gerçekten bekliyoruz. O oyunun da Marvel'ın bir oyunu olması bekleniyor. Yani ondan önceki oyunlar arkadaşlar Ghostrunner hiç oynamadım ama iyi bir oyundur. Escape Academy'yi bilmiyorum. 20 Minutes Till Dawn, bunların çoğunu bilmiyorum ve yani bence yine bizi bu Marvel oyununa kadar çer çöp oyunlarla götürecek gibi. Yani arkadaşlar bence bu liste doğru. Çünkü niye diye derseniz arkadaşlar Epic Games zaten çok yani bir ara GTA 5'i bedava verdi. O kadar üst düzey oyunları verecek bütçesi kalmadı adamların. Yani arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. FIFA 24'ü hiçbir yerde 480 liraya bulamazsınız. Bir de üstüne üstlük %33 indirim kuponuyla 320 liraya geliyor. Yani bu EA Play'in kendi resmi satış sayfasında bile bu kadar ucuz değil.
O yüzden arkadaşlar adamlar zaten zararına satış yapıyor. Siz yani alabildiğiniz oyunları alın bence. Bundan sonra zaten bu bedava oyunlardan da çok bir şey beklemeyin. Yani ben de öyle arkadaşlar. Şu an verilen oyunlardan bakıyorum. Fallout 3 iyi. Ondan sonra arkadaşlar şu oyunlar yani Ghostwire'a da tamam dedim de 5 para etmeyecek oyunlar bence. Hiç böyle indirmeye değmeyecek oyunlar. DNF Duel yani idare eder. Dıştan bakıldı mı idare eder gibi gözüküyor. Yani Saints Row güzel. Bakın Saints Row'u iyi verdi. Ghost Runner'ı bilmiyorum dediğim gibi. Yani Marvel'ın oyununu yani arkadaşlar doğruluğu yani tartışılır ama bence doğru bir liste. Ben de arkadaşlar sizi bugün aydınlatmak istedim. Hem güzel bir video konusu çıktı. Hem uzun süredir zaten video atmıyordum. Aktifliği geri toparlayalım. Lütfen arkadaşlar videoya bir beğeni atalım. Bir yorum atalım. Lütfen biraz destek çıkın. Ve açıklamada vereceğim Discord kanalıma gelerek güzel çekilişler. Bu arada Nitro çekilişi yapacağım arkadaşlar. Bundan haberiniz olsun. Nitro çekilişi yaparım. Ondan sonra güzel mesajlaşmalar, güzel mesajlaşabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Güzel bir Discord sunucumuz var. Neyse arkadaşlar daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.